Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni P U B G Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün güzel bir şekilde yeni güncelleme videomuz var. Yeni M dört yüz on altı geliyor işte, R P A beşte gelecek olan setlerimiz falan filan var. Yani kısacası yeni gelecek olan şeyleri, yeni gelecek olan M dördüdür, M dördüdür hepsini göstereceğim, detaylı bir şekilde göreceğiz, yorumlayacağız, bakacağız.
Bakacağız.
Arkadaşlar videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde hala abone olmadıysanız veya bildirimleri tüm yapmadıysanız abone olduktan sonra bildirimleri tüm yapmayı unutmayalım lütfen. Bildirimleri tüm yaptığınız anda ben ne zaman video atarsam atayım direkt sizlere bildirim geliyor zaten, bunu biliyorsunuz. O yüzden tümü yapmanız benim için çok çok önemli. Aynı zamanda videolarımızın da önerilenlere çıkması için like'larınız, yorumlarınız da fazlasıyla önemli. O yüzden bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayalım diyorum kardeşim. Gerçekten bu da fazlasıyla önemli yani. Abi lafı çok uzatmıyoruz, hızlı bir şekilde başlayalım. En başta ekranda görüyorsunuz burada bir tane setimiz var. Çok böyle boydan görünüm yok. Sadece yüzü ve saçı görünüyor şu an ama bu setimiz R P A beşte gelecek olan set. Zaten birazdan böyle herhalde tam olarak görünümünü görürüz diye düşünüyorum. Görürsek zaten görürüz yani.
Aynen.
Setimizin görünümü bu şekilde arkadaşlar. R P A beşte gelecek olan setin yakından görünümü bu şekilde güzele benziyor. Bakacağız.
Kimin taşıya daha büyümüş.
Bu da çok çok iyi değil gibi. Bu sezonda gelen, yani R P A dörtte gelen de çok çok iyi değildi ama bakacağız yani, düzgün setler getirin oğlum şu R P'lere ya. Abi bir de böyle bir ejderha mı? Dina ne lan bu anası ejderha? Ne alaka anlamadım. Bir tane avatarımız var. Bu hani ne olarak gelecek bilmiyorum. Avatar mı veya bir setin bir şeysi mi anlamadım ben bunu.
Abi ben anlamadım.
Galiba avatar olarak gelir diye düşünüyorum. Ve arkadaşlar Cycle altı sezonumuzda gelecek olan, yani yeni rank ödüllerimizde gelecek olan destansı başlığımız bu abi. Gerçekten kıpkırmızı böyle görebiliyoruz. Bayağı güzele benziyor lan bu. Ama bunlar çok çok iyi olmuyor. Benim bununla ilgili bir videom vardı. Hatta bugün TikTok'a atacağım muhtemelen. Genelde bu tarz setler böyle hani destansı olan setler böyle etrafı sallanır, güzel olur. Ama rank ödüllerinde veriyor diye buna hani destansı ünvanı geliyor ama etrafı sallanmıyor böyle. Çok çok güzel olmuyor. Bu en sonki, yani bu sezonda verdiği set öyleydi sanki. Dediğim gibi TikTok'a atacağım videosunu zaten bugün herhalde. Bunu galiba elmasta alırız. Asta'da üstünü falan alırız diye düşünüyorum. Öyle bir şey veya taçta üstünü alırız. Bu rank ödüllerimizden bunun başlığı. Yani bunu taç veya işte lan oğlum as olunca ikisini birden alıyorsunuz işte ya. Tam hepsini nerede alıyoruz bilmiyorum ama hangi rankta. As olunca bu setle beraber başlığı alıyorsunuz yani. Arkadaşlar set de bu şekilde, bakın destansı bir set, dediğim gibi kıpkırmızı güzel görünüyor bayağı, maskesiyle beraber çok çok daha güzel olur ama etrafı böyle sallanıyorsa daha güzel olur. Genelde rank ödüllerinde destansı olsa bile hani para vermediğimiz için anasını satayım, oyun etrafını sallamıyor böyle. Setin böyle ne bileyim pelerini olur, böyle sallanacak bir şey olur. Ama onlar böyle sallanmıyor. Hani böyle ona bir geliştirmiyorlar, onu güzelleştirmiyorlar moruk. Bu olay benim canımı sıkıyor. Bu tık ayrımcılığa giriyor yani. Basbayağı belli ama oyun bazen böyle bir şeyler yapabiliyor moruk.
Bazen böyle sıkıntılar olabilir.
Bilmiyoruz. Eğer yani sallanıyorsa güzel, sallanmıyorsa da güzel görünüyor ama bilmiyorum. Sallansa sanki daha güzel olur. Yani alacağımız rank ödüllerimizdeki desans setimiz de bu. Dediğim gibi o başlıkla beraber çok çok güzel duruyor bence. Ve arkadaşlar bu da asla alacağımız ödülümüz. Bununla beraber aşağı inebiliyoruz ya. Bu o olayımız yani. Bu da kırmızı. Bayağı kırmızı böyle set gibi bir şey getirmişler. Böyle işte kaskıdır, Üstüdür ve kaykayıdır. Bu kaykay mı ne anasını satayım. Bununla beraber inebiliyoruz işte. Zaten bu muhabbeti de biliyorsunuz. Ve arkadaşlar bomba bir M dört yüz on altı geliyor. Bakın şu an görünümleri, kalitesi falan çok kötü. Hani bunun farkındayım biliyorum ama bomba bir M dört yüz on altı geliyor. Sızdırıldı bu yavaştan böyle. Bak bu M dört yüz on altı çok güzel ve gelecek olan en iyi M dört yüz on altılardan biri olabilir diye düşünüyorum. Galiba yedi seviyelik çok güzel bir M dört yüz on altı geliyor. Birazdan daha detaylı göreceğiz. Bakın ekranda şu setle beraber gelecek. Yanında işte setidir, iniş yeridir falan filan. Muhtemelen nihai setle beraber efsane bir M dört yüz on altımız gelecek. Şu, şu gösterdiğim set muhtemelen yani şu nihaidir diye düşünüyorum abi ben. Arkadaşlar M dördümüzün bu şekilde bir seviyesini görebiliyorsunuz. Bakın M dört yüz on altının fotoğrafta böyle göründüğüne bakmayın. M dört yüz on altı efsane olacak moruk. Gerçekten dediğim gibi yeni gelecek. Yani bu yeni nesil M dört yüz on altıların en iyilerinden biri olur diye düşünüyorum. Hatta belki de M dört yüz on altı yükseltilebilir M dört yüz on altının en iyisi bu olabilir. Çünkü çok güzel duruyor. üç seviyede biraz daha kalınlaşıyor arkadaşlar. Bakın üç seviyemizde bu şekilde. Birazdan son seviyesine doğru göreceğiz ama dediğim gibi fotoğraflar çok çok iyi değil moruk. Hani fotoğraf görünümü olduğu için çok çok iyi değil. Beta görünümü olduğu için. Zaten yeni oyun içi görünümü sızdırılır sızdırılmaz direkt ben videosunu yapacağım. O yüzden videolardan bildirim almak için de bildirimleri tüm yapmayı unutmayın abi. Ve bakın üç seviye görünümü de bu şekilde. Ve arkadaşlar son görünümü altı seviye hali bu şekilde ve hani altı seviye hali çok çok iyi. Dediğim gibi fotoğrafta böyle göründüğüne bakmayın. Muhtemelen şu içindeki ışıklandırma böyle morumsu bir şey var ya, bakın şu ortasındaki. Onlar böyle sallanacak, oynayacak etrafı baya baya iyi. altı seviyesi bu şekilde. Yani bu da son seviyesi oluyor. Arkadaşlar yedi seviyedeki ölüm kutumuz da bu şekilde. Bakın ölüm kutusu da çok çok güzel duruyor. Hani nihai setle beraber muhtemelen gelecek olan M dört yüz on altımız bu olacak. Ne zaman gelecek tarihi falan şu an belli değil ama dediğim gibi oyun içi görünümü sızdırılır sızdırılmaz direkt videosunu yapacağım abi. Ölüm kutusu da bu şekilde. Ölüm kutusu da baya baya güzel duruyor fotoğraf üzerinden. Yani oyun içi ne kadar güzel olabileceğini şu andan anlayabiliyoruz moruk. Buna bir de lazeri takarsın işte arkasına dipçiğini ekleyebiliyorsun ya desenle beraber. Çok çok güzel duracak muhtemelen altı x'le altı x'li. Silah efsane gelecek yani M dört yüz on altı. Abi yanında çantası ve kaykayı da var zaten, demin de göstermiştim burayı. Kaykayı çantası setle beraber geliyor. Genelde böyle kaykaylı çantalı şeyler olduğu zaman set zaten nihai oluyor. Biliyoruz bunu. Nihai setle beraber gelecek ama set şu an belli değil moruk. Ve arkadaşlar oyuna at da gelecek yeni güncelleme ile beraber. Bakın yeni modumuzla beraber eklenir muhtemelen. Genelde Çin'de oluyor abicim. Çin'de sevilen şeyler de zaten bizim globale, yani her yere global P U B G'de ekleniyor. Bu arkadaşlar bakın görüyorsunuz ekranda bayağı gerçekçi at zaten. Biniyoruz, koşuyoruz, gidiyoruz. Oyuna at da ekleniyor. Geyik, meyik, aslan her şeyi eklediler kardeşim. Artık sonunda at da oyuna gelecek. Böyle hızlandırabiliyoruz, zıplatabiliyoruz falan. Yani atımız da oyunumuza geliyor arkadaşlar yeni güncellemeyle beraber at da eklenecek. Arkadaşlar oyunumuza sonunda Çin P U B G'de olan bu buggy de geliyor. Bu bayağıdır galiba Çin P U B G'de var diye biliyorum. Çin P U B G Mobile'de var diye biliyorum ve artık sonunda galiba bize de gelecek. Yükseltilebilir bir buggy abi. İnşallah bize yakın bir zamanda gelir yani. Bu sefer gelsin abi. Gerçekten çok iyi buggy bu. Hani bunu bayağıdır bekliyorum ben çünkü çok güzel moruk. Bu sonunda artık bize de gelecek. Bakın abi şunun güzelliği. Bakın renkleri renkleri çeşit çeşit var zaten burada. Alacağız moruk yani bunu. Bayağı güzel. En iyilerinden biri de bu olduğunu düşünüyorum ben. Ve arkadaşlar A beş Royal Pass'ımızda bu şekilde bakın. Kılıcımız gelecek oyuna. Zaten birazdan göreceğiz. A beşte kaç tane emojimiz var lan? üç, dört tane emojimiz gözüküyor abicim. Bakın setimiz bu şekilde arkadaşlar. Görüyor musunuz? Set bu şekilde. Ana lan set güzel. Ben set kötü diyordum, set güzel. Setin tam halini görmemiştim. Set güzel. Vallahi set güzel. Bunun etrafı falan zaten sallanıyordur. Seti güzel yapmışlar moruk. Bak bu sezon gelen set kötüydü. Diğer sezon güzel olur diye düşünüyordum. Gerçekten bu sezon güzel yapmışlar galiba. Set güzele benziyor. Saç maç sallanıyordur muhtemelen. Bu setle beraber çok uyumlu olmuş bu arada. Setimizi güzel yapmışlar. A beş setimiz de bu şekilde abi. Ve en güzel yanlarından biri de setimizi renklendirebiliyoruz bildiğiniz gibi. Bu alacağımız seti de renklendiririz istediğimiz şekilde arkadaşlar. Yani çok iyi bir set geliyor oyuna. İstediğiniz şekilde de renk verebileceksiniz. Ve seti istediğiniz renkle daha da güzelleştirebilirsiniz abi. Burada iki tane destansı set verecek arkadaşlar. Bir de ellide destansı set verir muhtemelen. ellide vereceği de destansı set olacakmış. Yanında dört tane emojimiz var. Ayı gözüküyor ama bilmiyorum. Bug'dan dolayı mı öyle? Ücretsiz emoji de veriyor galiba. Bomba falan gözüküyor. Ya bunlar beta görünüm olduğu için net belli değil ama o set bayağı güzelmiş ha. O sonda verdiği yüz leveldeki set bayağı güzel duruyor. Yanında bir tane kılıç da verecek abi. O kılıcı da şimdi oyun içi kullanımını da göreceğiz hatta. Burada emojilerimiz var abi. Lan yükseltilebilir molotof geliyor lan. Abi yükseltilebilir molotof geliyor yeni güncellememizle beraber. İyi de silah olarak molotof mu alacağız biz sonda? Sis bombası da var. Arkadaşlar ekranda gördüğünüz demin yükseltilebilir bir tane molotof gelecek. R P A beşte uçağımız falan bunların görünümü belli değil. Bir tane de buggy, buggy deseni alacağız galiba da. O şey olayını ben anlamadım ya. Oğlum biz her sezon silah alıyoruz ya. Şimdi molotof mu alacağız silah yerine? Ben silah bekliyordum bu sezonda. Galiba arkadaşlar yükseltilebilir molotof gelecek bu sezonda. Bir tane motor desenimiz gelecek muhtemelen. Bu da R P A beşte olacağı gözüküyor. İki tane hatta üç tane de ücretsiz emoji gözüküyor böyle efsanevi destansı olmayan. Bunların dediğim gibi net olarak belli değil abi emojilerin ne olduğu ama. O molotof olayına kafam takıldı. Muhtemelen yükseltilebilir molotof alacağız bu sezon arkadaşlar. Hani D B S aldık, Arbelet aldık, U M P falan aldık. Artık bu sezonda onlar yerine bir tane molotof verecek herhalde. Bilmiyorum. Eğer hani genelde bomba veriyor ya yükseltilebilir. Yani onun gibi de olabilir. Ayrı bir silah da alabiliriz yükseltilebilir. Yani bir sezonda bir R P sezonunda iki tane yükseltilebilir alabiliriz abi. Yani molotof ekstra da olabilir yani. Molotof bilmiyorum, inşallah ekstradır yani. Harbiden söverim yoksa. Abi yükseltilebilir tava gözüküyor bir tane de lan. üç seviye. Tava alacağız herhalde arkadaşlar bu sezon. Muhtemelen bu sezon tava alacağız. Bakın bir yükseltilebilir molotof alıyoruz. Bir tane de yükseltilebilir tava alıyoruz arkadaşlar R P A beşte. Öyle bir olay. Yani ben silah bekliyordum moruk. Hatta parçaları harcamıyorum, biriktiriyorum. Doğru dürüst bir silah gelirse ona basarım diye de. Moruk tava gelecek ya. Yükseltilebilir bir molotof bir tava alacağız muhtemelen. R P A beşte tavamız eklenecek oyuna üç seviyelik. Ve arkadaşlar kılıcımız var. Yeni gelecek olan bu kılıcı böyle oyunda kullanabiliyoruz. Çok çok iyi bir kılıç. Oyunda kullanabiliyoruz derken oyunda kullanış özelliği baya baya iyi. Böyle iki tane şöyle böyle yapıyorsun anasını satayım. Böyle ileri atıyor seni. Kerem Aktürkoğlu vibe'ı alırım moruk ben bundan. Burada bir Kerem Aktürkoğlu'na özenmişler moruk. O yüzden getiriyorlar kılıcı. Burada yine avatarlarımız var arkadaşlar. Avatarlarda tatlış tatlış güzel güzel. Ya oyundaki avatar sistemi bence biraz daha gelişmeli olabilir diyorum. Hani avatarlar tamam güzel artık çünkü yapay zeka ile bile bir şey yazıyorsun çıkartıyor sana.
Yani avatarlar çok çok daha güzel gelişebilir yani. Avatarlar böyle oynayan avatarlar gelebilir böyle hani hareketli. Zaten onlar genelde nihai oluyor ama bunu arttırabilirler. Ses paketlerimiz geliyor. Çerçevelerimiz geliyor arkadaşlar. Bakın burada görüyorsunuz. Ya abi oyun içi kullanacağımız, bakın bunu yakından gösteririm ben. Bak bak görüyor musun moruk? Kılıcı bu şekilde kullanabiliyoruz. Bakın kılıcımız bu şekilde. Böyle iki tane bastığınız zaman abi kılıcımızı da kullanabiliyoruz. Bu abi o kılıcı da öyle iki defa şöyle yaptım işte seni ileri atıyor. Güzel bir kılıç o da. Dostlarım video buraya kadar da gameplay atamıyorum. iki gündür video gelmiyor galiba. Aynen iki gündür gelmiyor. Bunun sebebi de ping sorunlarından dolayı bilmiyorum abi. Pek çözemedim. Mahallede bir yerde bizim bir kazı çalışması var, bir şey var. Ondan mı ping oluyor? Hiç bilmiyorum. Oyuna girince böyle ping oluyor, bir şeyler oluyor moruk. Anlamıyorum yani sebebini. Şu sorunu çözer çözmez de devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Neyse kardeşim çok uzatmayalım. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın.